Kaderinden kaçamazsın. Korkmakta haklılar. Karşımızda umudun tükenecek.
Evet kardeşlerim, bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi size nocturne ürününü sizle beraber yapacağım. Buradan videoya başlayacağız. Sakin olun chat. Ölümcül tempo standart ürünüm benim. Buradan da pratik zeka ya da zafer sizin tercihinize kalmış ama ben zafer tercih ediyorum. Buradan saldırı hızı, buradan da canı az rakiplere fazla vurmamızı sağlayan son darbe, ardından buradan azimi tercih ediyorum genellikle. Buradan kronometre, ardından da cooldown azaltma ve ürünümüz bu şekildedir. Haydi videoya geçelim. Tekrardan muhteşem videoya hoş geldiniz chat. Bugün Nocturne oynuyoruz. Benim çok sevdiğim şampiyonlardan bir diğeri. Şu an metada olmasa bile eğer rakip takım bu şekilde pick almışsa aşırı güçlü bir şampiyon. Sizlere bunu göstermek için videoyu açtım özellikle. E, Red Side'dan başlıyoruz. Jungle dönmesi çok rahat. E, yardım almadan bile tüm jungle kendi başına dönebiliyorsunuz. Ancak tabii ki Karthus gibi hızlı dönemiyor. Onda hemfikiriz. Ve ayrıca altı levelden önce gank potansiyeli çok düşük olan bir şampiyon. İkinci olarak W yeteneğimizi açıyoruz. W yeteneğini bilmeyenler için Sivir'in E'si gibi düşünün. Kalkan veriyor. Aynı zamanda dodge'layınca da belli miktarda saldırı hızı veriyor skill'leri. Ve de e, pasifi de saldırı hızı veriyor. Yani jungle dönerken E açmak yerine tabii ki W açıp saldırı hızından faydalanabilirsiniz. Onun için E aç, W açtık. Bunu da göstermek istedim işte size. Şimdi e, golemi aynı her zamanki gibi kestik. İfritimizi keseceğiz. Sonrasında bu jungle dönüyoruz. Yani özellikle öyle de mesela bota gank atamayız. Flash'la atmamız lazım gank'i. Özellikle bu pick'i seçtim. Karşının kaçma potansiyeli hiç yok. Yani bakın hero'lara, bir Kha'Zix'in E'si var karşıda mobil yetenek olarak. Gerisi çok zayıf. İlk başta küçükleri kesiyoruz chat bu arada. İfrit'i keserken ilk başta yandaki küçük yaratıkları kesmemiz lazım. Özellikle tekli hedeflere vuran jungle'larda bunu kesinlikle yapmanız lazım. Sıkıntı yaşıyor. Nocturne'un pasifi sayesinde rahatlayıp, rahatlıkça hepsine vuruyoruz zaten. Topta Teemo var. Troll pick gibi geldi. Bilmiyorum. Ee, bu elo'da oynandığını ilk defa gördüm. Platelo'dayız. Ee, dün plat videosu atmıştım sizlere. Çok güzel tepkilerinizi aldım. Devam edeceğiz. Yayındayken hesabı seriye çıkarttık. Plat üç e, ilk maçının win aldık. Bir maç daha kazandık mı Plat iki olacağız. Yani şu an on beş oyun iki lozla gidiyoruz. Sıkıntı yok. Takım unlucky gelmediği sürece oyunları taşıyoruz. Bir de öğretici mahiyetinde olduğu için videolar bazen e, aynı zamanda anlattığım için oyuna odaklanamıyorum.
Ama sıkıntı yok. Blue'yu alacağım. Scuttle oynamam gerekiyor. Scuttle oynamak beni zorlayacaktır. E, top lane'in push, push yediğini gördüm çünkü. Top lane'den push yemişiz chat. Aynı zamanda mid lane'imizden de push yemişiz. Adam bu Scuttle'da olabilir. Aynen S S verdi. Tamam. Bunu çaktırmadan alırsak bakın e, şunu attığımız anda, Fear yediği anda yengeç hemen Q'muzu atıyoruz. Çünkü Yampiri yengeç kısıtlamalara uğramışken daha fazla hasar alır. Bunu bilmeniz lazım. Topa bedava bir gank denemesi yapacağım. Ama takımın gelmesi lazım. Kha'Zix üstüme zıplayabilir. Önüme atmalıydım Q'yu normalde. Üstüme zıplayabilir hala. Zıplamadı. Kennen'ın gelmesini bekliyordum. Kennen gelseydi kesebilirdik. Ben hala burada bekleyeceğim bilerek. E, Ziggs'in geldiğini gördüm. Kha'Zix'in E yeteneği var. Tamam. Çok güzel. E, Kennen e, lane'i pushlayabildi en azından. Aynı zamanda da bu scuttle'ı aldım smite atmadan. Hemen e, diğer scuttle'a gideceğim. İki scuttle'ı birlikte alırsam çok iyi olacak. Ziggs'in manasının olmadığını gördüm. Pushlamasına yardım ediyorum aynı zamanda benimle beraber oynayabilmesi için. Hemen pushluyoruz chat. Hiç sıkıntı yok. Artık gitme vakti. Ziggs'in pushlamasına yardım ettik. Bu sayede Vel'Koz bu scuttle'a gelemeyecektir. Kha'Zix şu an başlamış bile olabilir scuttle'a ama bilmiyorum. Hemen Fear'ı attık. Q'yu attık. Devam devam. E ile kaçacak. Flash atacak. Hop gel kardeşim, neredesin sen? Gayet basit şekilde Kha'Zix'i bir ve bir kesebildik gördüğünüz gibi. Maçın illaki muhteşem bir skora sahip olup da taşımamıza gerek yok. Size sadece Nocturne'ü öğretmek istiyorum. Tabii ki Plat'ta nasıl çıkılır serisindeyiz. O yüzden öğretici olmak zorunda. Aynı zamanda taşımamız lazım. Ama yani gördüğünüz gibi şu an karşı jungle'ı outplay edebildik. Aynı zamanda flash'ını aldık. Yaptığım hareketleri iyi sezin chat. İyi sezin. Mid'i pushladık. Mid'i pushladığımız için manası olan Vel'Koz Kha'Zix'e yardıma gelemedi. Kha'Zix'in de orada olduğu belliydi. İki scuttle'la temiz aldık. Bota bakıyorum bir şey lazım diye. Hayır değil. Smite'ı direkt atıyorum çünkü diğer smite'ın olduğunu biliyorum şu an. Diğer bir smite'ım daha var. Yanda kenarda bekliyor. Ejder'i oynamalıyım. Ama dediğim gibi altı levele kadar Nocturne'le orman dönmelisiniz. Bu kurala uyarsanız altı levelden sonraki tüm gankler gerçekten çocuk oyuncağı diyebilirim. Bot lane'in pushladığını gördüm. Bot altı level olmama yazıyoruz hemen chat'e. Olmama bir base kaldı. Bota oyun başı yazdım. Ee, benle beraber oynayan sadece dedim. Kha'Zix'in orada olduğunu biliyorum. Ziggs hemen beni coverlamaya geldi. Zone yaratıyor rakip takım karşısında. Ziggs e, güzel oynuyor bu oyunu şu anda. Benle beraber oynuyor. Neden? Çünkü adam oyun başında yardım ettik. Lane'i pushlamasına yardım ettik. Ziggs'in manası yoktu. Vel'Koz'un manası vardı. Lane'i pushlayamazdı. Ve ona farmları aldırdık. X P'den geri kalmamasına sebep olduk. Onu yaptığımız için de Vel'Koz Yampiri yengece gelemedi. İki Yampiri'yi rahatlıkla aldık chat. Yaptığımız hareketleri niye yaptığımızı her videoda, her videoda, her videoda anlatacağım size. Ve sizin de bir eylem gerçekleştirirken bunu boşuna yapmadığınızı kanıtlamaya çalışacağım. Yani altında kesinlikle bir sebep olması lazım. Topa gank atmak istiyorum bir yandan da. Manam yok. Hemen atalım ultimizi yetişirsek.
Kill'i salmaya çalışacağım. Saldık kill'i. Pushlayacağız burayı. Ee, şeyin olmadığını görüyorum şu anda. Teemo'nun. Teleport olmadığını görüyorum. Chat, ultiyi bota da atabilirdik. Ancak bota atmamayı tercih ettim. Çünkü Teemo'nun flash'ı olabilirdi. Çimende Kennen'a zaman kaybettirebilirdi. Ayrıca bir wave Teemo'ya kaybettirmiş olduk hemen. Bir wave daha gelecek. Onu da kaybedecek. Ve Kennen'ın plate almasına yarayacak bu gankimiz. Çok güzel başladık oyuna. Buradan benim tercihim kırmızı smite her zaman. Kırmızı smite'dan A D itemi, A D iteminden de bir tane ayakkabı aldık mı? Bir de bu. Alamadık chat. Şunu alacağız. Bir tane de ayakkabı alacağız. Devam ki. Hemen jungle itemini bitirebilirdik ama almadık çünkü pink ward ve ayakkabıya kesinlikle ihtiyacımız var. Jungle'lar kesinlikle base'lerinde pink ward'unu almalı. Tarayıcıya da ziynetini çevirmeli. Çok güzel başladık oyuna. Farmımız gayet iyi. Oyundaki en yüksek farmlardan biriyiz mid lane'ler dışında. Güzel. Ejderi oynamalıyım. Toptaki scuttle'ı şu an satıyorum. Bot ejder diyorum. Ha, bot çok güzel bir e, info verdi bana. Base atacaklarını söyledi. Bu güzel bir haber bizim için. Karşı botun olmaması demek ejderin free bir şekilde basitçe alınması demek. Hemen ping atıyorum buraya. E, zinetimi kullanacağım. Kha'Zix'in şuralarda olduğunu gördüm. Attım hemen. Tutmadı. Hemen şuraya pink ward'umu attım. Basit bir şekilde ejdere başladım. İlk ejderi her jungle'da üstüne basa basa almanız gerektiğini size söylüyorum. Bunu kartuşta gösterdim. Her zaman alın. Ama diğer hero'larda kendi başınıza kolayca alamıyorsunuz. Alabilirsiniz ama takımınızın ihtiyacı o, yani biraz takıma muhtaç oluyorsunuz. Çünkü olası bir durumda flash'ım yokken buradan kaçma potansiyelim yok. Ölü, ölecek yani öleceğim yüksek ihtimal başkası geldiği zaman. Sıkıntı yok chat. Şu an gayet oyun iyi ilerliyor. Ultime otuz beş saniye var. Bota pingleyeceğim şimdi ultimi. Mesela şu anda size bir şey göstereceğim chat. Ultime otuz saniye var gördüğünüz gibi. Burada Scuttle var. Bloom falan çıkacak. Burada üç yüz gold'dan fazla para var. Ancak ultimi ping diyorum. Bota geleceğimi söylüyorum. Ee, Miss Fortune niye base atıyor? Base atmıştı zaten. Yani e, top side'ı satıp bota gank deneyeceğim şu anda. Başarısız bir gank olabilir, başarılı bir gank olabilir. Biraz şansa bağlı, rakip takımın iyi oynayıp oynamamasına, aynı zamanda bizim takımın oynamasına bağlı. Haydi bismillah. İlk ultiyle bota gankimizi atacağız. Top gankimiz başarılıydı. Kha'Zix'i de bir ve bir kesebildik. Rakip şampiyonlar benim ultimden kaçmaya şey değil. Çok hazır değil. Hemen Nami'ye attım ultimi bu arada chat. Nami'yi kestik zaten. Buradan da bu adama devam edeceğim. Ziggs'ten çok güzel bir ulti geldi. Q'm gelecek. Adama Q tutturduğum anda onun arkasında şey çıkacak. Ah be. Tamam, Janna kesti herhalde. Bir tane daha vursa kesiyor. Ah be. Yakındı chat. Bakın bakın chat. Harekete bak. Ne? Ne yapıyorsun? <laughs> Abi. <laughs> Kardeşim sana bir şey <laughs> sana gerçekten bir şey demek istemiyorum. <laughs> Chat. <laughs> Tamam. Sakiniz. Zhonya'mız sayesinde ölmeden dive'dan çıkabildik. Sakinim chat. Sakinim. Sıkıntı yok. Oyunu domine ediyoruz. Oyunda dört kill var. dördünde de biz varız chat. Domine etmek budur. Domination budur. Blue'umu alacağım. Hatta Blue'yu Ziggs'e salabilirim ama salmayacağım. Çünkü önde olan bir jungle'ım. Kassadin olsaydı salardım. Ama adam şu itemi aldıktan sonra manaya çok ihtiyacı olmayacaktır. Bunu alıp hemen Scuttle'a bakacağım. İnşallah Kha'Zix Scuttle'ı almamıştır. Almış yüksek ihtimal ama şu anda. Onu görüyorum buradan. Almış hatta. Şimdi yirmi saniye Teemo'nun şu kuleye vurmaya gelmesini bekliyorum. Vurmaya gelirse Teemo keserim. Ha, totem varmış. Ee, tamam. Yalan oldu. Biz chat bizim Teemo gengi. Tamam, sıkıntı yok. Şu an tek yapmamız gereken bota bir daha gitmek ve kesmek. Ultimiz geldiği anda atmamız lazım. Aa, Teemo oradasın. Teemo oradaysan seni keserim ama kardeşim. Chat gördüğünüz gibi şuraya bir pink ward attık. Teemo bizi görmemiştir. Aynen öyle kardeşim. Hoş geldin. Merhabalar. Exhaust attı boşuna chat. Exhaust'unu aldık. Hop şöyle farmları pushlayalım. Şöyle yapacağız chat şimdi. Kennen kardeşim ne isterse onu yapar şu anda. İsterse lane'i freezeler, Teemo'ya minyon kaybettirir. Ama şu an Teemo'nun ölü olması lane'i pushlaması gerektiği anlamına geliyor. Şu, şu Scuttle'ın bitmesini bekliyorum. Görüş avantajının. Ejder'e girmek istiyorum. Oyunu domine ediyoruz chat, her zaman olduğu gibi. Farklı hero istemiştiniz. Elias çektik. Şimdi de Nocturne çekiyoruz Allah'ın izniyle. İyi ilerledi. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Late game'de Nocturne maalesef düşüyor chat. Ona yapacak bir şeyimiz yok. E, yapacak tek şey doğru eşya tercihi olacaktır. Şimdi bu maçta kasacağım build'i deneyebilirsiniz. Muhteşem bir build değil ama late'de düşmenizi engelleyecek bir build chat. Bot lane'imiz ölmüş. Ee, tamam. Tamam. Deneyebiliriz. kırk saniye var, ultimiz yok ama Q ile flash'la bir şeyler deneyebiliriz. Buraya totem atmaya gelirlerse oradan oynayabiliriz belki chat. Haydi bakalım. Kha'Zix'in gittiğini gördüm. Kha'Zix iyice gitsin, öyle geleceğim. Tamam. Tamamdır chat burası. Kestik. Kötü oynamazsak kestik chat burayı. Flash'ını aldık. Ama altında bizim Q ikimiz olduğu için rahatlıkla bir şey yapamadan kesece-, keseceğiz adamı. Biraz lane'i pushlayacağım şöyle. Ee, çünkü M F kardeşim geliyor aynı zamanda. Kuleden biraz plate alalım dedim. Bunun flash'ını zonlayalım. Bu hatta at, her şeyi bize attılar herhalde chat, yanlış görmediysem. Sıkıntı yok. Plate alıyoruz chat şu anda. Efsane bir başlangıç yaptık. Daha ultimiz var. Ee, bir gank daha atabilirim bota tekrardan. Pinkleyeceğim şimdi ultimi takıma. Kankalar bakın ultim var diye. Ultim var bot. Bot. Tekrar geleceğim. Tekrar geleceğimi söylüyorum. üç K para var üstümde. Ee, Scuttle oynamam lazım.
Scuttle yanlış yöne gidiyorsun. Aynen böyle. Bana gel kanka ya. Rahat ol. Hop. Hop. Scuttle, Scuttle'a dediğim gibi korktuğu anda hemen Q'yu yapıştıracaksınız. Tekrar geleceğim. Ultime şu kadar saniye. Gireceğim chat, gireceğim. Chat gördüğünüz gibi yani Domination mudur? M F'ye salmaya çalışacağım. Minion ölecek herhalde. Görüş sağlayalım. M F alsın. Almasın. Yapacak bir şey yok chat bu zamandan sonra. Hemen ejderi ping diyorum takımıma. Gelin kankalar, ejderi beraber alalım. Botu iki kere üst üste kestik chat. Kha'Zix'i out jungle ettik. üç level diff attık. He, farmımıza bakın. Farmımız doksan. Daha hiç jungle dönmedik adam akıllı. Ona rağmen böyle bir oyun sergiledik. Güzel bir oyun oluyor. Oyunu erkenden bitirmek istiyorum. Nocturne late'de düşüyor her zamanki dediğim gibi. Erkenden bitirmemiz lazım. Ultimizin geldiği zaman direkt atmamız lazım ultiyi. Yoksa geri kalacağız. Sıkıntı olacak. Hemen şuradan hız alıp ormanı dönmek istiyorum. Şuradan Vel'Koz'a yakalanmazsak flash'ım var ama ölmeyeceğim zaten. Gördüğünüz gibi chat, gördüğünüz gibi hiçbir ejderi kaçırmadık. Tüm ejderleri aldık tertemiz. Jungle'dan hiç geri kalmadık. Botu öne geçirdik. Botu kestik falan filan falan filan. Daha ne olsun chat, yani daha ne olsun istiyorsunuz? Canon da onu kesti. Muhteşem bir oyun. Gerçekten muhteşem bir oyun. Muhteşem bir öğretici. Ayrıntılı, en ince ayrıntısıyla size, sizlere anlatmaya çalışıyorum chat. Güzel gidiyoruz şu anda. Çok güzel gidiyoruz. üç buçuk K paramız var. Yani keşke kartuş olsaydım da şu an bir Rabadon'u alsaydım şu üç altı yüze. Onu istiyorum. Jungle döneceğim. Hemen base atacağım. Ultimin otuz beş saniye olduğunu takıma tekrar gösteriyorum. Bota tekrar gideceğiz chat. Botu ne kadar kesersek o kadar iyi. Nocturne'un bot gankleri çok iyi. Çünkü rakip, e, rakip şampiyonlardan birini direkt çıkartabiliyorsunuz. Çıkarttığınız anda da diğeri de kebap gibi ölüyor zaten. Şimdi bu build'e bakacağım. Rakip takıma bakıyorum. A, e, A P, A P, A P. üç tane A P'miz var. Merkür tercihimiz olacaktır ayakkabı olarak. Buradan da Karabalta kasacağım. Biraz tanki olmak istiyorum chat. Bu build'i o yüzden şimdi size göstereceğim. Karabalta'nın yanında da, e, böyle daha koruyucu melek tarzı itemler alacağım. Çünkü sebebini anlatacağım şimdi size. İsteseniz chat böyle hayvan gibi dişli kama falan kasarsınız, zırh delme. Ama o build'i kastığınız zaman gerçekten güçsüz oluyorsunuz. Yani bir adam çıkartıp ölüyorsunuz. Benim şu takımı gördüm. Bak takıma bak. Ölüyorlar hala. Bu takıma göre benim daha fazla oyun taşıyıcı item almam lazım. Varus'un nerede olduğunu görmüyorum. Şimdi gördük. Nami de gelsin beraber keseyim adamları. Nami gelmeyecek herhalde. Hop. Tek atıyoruz chat. Yani daha şey item bile almadık. Dişli kama falan bile almadık. Oyun taşıma bu build'i kasıyorum size. Oyunu bu itemlerle taşıyabilirsiniz. Devam ki devam ki devam ki. Bakalım ne yapacağız şimdi. Hiç görüş yok haritada. Ee, Janna'dan görüş isteyelim biraz. Harbi hiç görüş atmamış chat. Mid lane'ler eşit. Farmları çok iyi ikisinin de, tebrik ederim plat kardeşlerimizi. Ee, jungle dönmeliyim biraz. Top lane'e çok gank gitti Kha'Zix. Tekrar ölmesin ama. Tekrar öldü gerçekten. Ee, bunu alabilir şu anda Kha'Zix. Karşısına çıkacağım. Ve bir şeyler yapmaya çalışacağım. Neredesin Kha'Zix kardeş?
Biz şunu alalım da. Ne oldu? Ne oldu Kha'Zix kardeş? Yo, hayırdır? Artist yapıyordun. Chat adamı tokat manyağı ediyoruz. Hala üstümüze oynamaya çalışıyor. Yazık. on beş saniye ultimiz var. Tekrardan ultimizi takıma bir şeyler yapabileceğimizi söylüyorum. Hop şunun itini dodge'luyoruz. Devam. Tüm görevleri aldık. İki ejderi de aldık. Her videoda, her her videoda size gösteriyorum tüm ejderleri alıyoruz diye. Şampiyonla alakası yok. Kesinlikle almalıyız ejderlerin hepsini. Alameti de aldık. Tertemiz abi, daha ne olsun yani. Aa, şunu kesebilirdik, kesemedik. Tamam olsun. E, M F kardeşimi coverlayacağım şu anda. E, ne yapıp yapmayacağından emin değilim. Ölebilir. Şurada Teemo mantarı olabilir. W basıp gireceğim. Yokmuş. Bunu keseceğiz şimdi. Hop. Tertemiz. Teemo'yu şurada bir kere yakalarsak çok güzel olur chat bu arada. Bak. Dive'ın temizliğine bak chat. Kuleden hit bile almadan dive atıyoruz. Siz düşünün. Muhteşem. Muhteşemiz chat. Efsaneviyiz. Muhteşem ötesiyiz. Hop şimdi şuradan hemen bir de kuleyi aldık mı chat? Bu iş tamamdır. Q'nun özelliğini söylemeyi unuttum. Q'yu açtığınız anda chat altınızda şu durduğunuz alanda size saldırı hızı geliyor. Saldırı gücü geliyor pardon. Kha'Zix ne yapıyor öyle? Varus'un ultisini flash'a dodge'lamak zorundaydım. Çünkü onu yeseydim ölecektim. Chat geri çek, geri geri geri. Manam yok, manam yok, manam yok, manam yok kanka. Manam yok ama oynamaya çalışıyorlar. Manam yok hala. Güzel al, tamam, kestiler herhalde orayı. Çok güzelsin chat. W ile dodge'ladım. Sivir'inki gibi e, W ile bir şey dodge'layınca mana gelmiyor chat. Ondan biraz sıkıntı. Koruyucu meleğe kaç para lazımmış? Şunu al. Hemen koruyucu meleği almam lazım. Sebebi şu. Üzerimde bir K para var gördüğünüz gibi. Bu bir K parayı rakibe kaptırmamam lazım. Eğer rakibe bu parayı bir kaptırırsam skor farkı şu an sekiz ya. Rakibe bedavadan üç buçuk kill vermiş olacağız chat. üç buçuk kill de skor farkını kapatır. Takımımız zaten zayıf. Yani bu takıma bir de böyle bir şey yaptığımız zaman direkt satarlar oyunu. İyi oynamıyorlar şu anda. Oyunu tek başımıza taşımaya çalışıyoruz. Blue'yu aldığım için tüm manayla base'den çıkmama gerek yok. Takımıma ejderi pingliyorum. Go ejder, go ejder, go ejder chat. Go ejder, go ejder, go ejder. Bu ult şu anda bu. Bundan sonra it-, item tercihimi düşünmem lazım. Biraz karşı takıma göre olmalı. E, kanlı kılıç ya da Draktharr güzel olabilir. Ama dediğim gibi dişlik ama bu build'i tek başınıza oyun taşımanıza fayda sağlamıyor. Bir kişi kesip ölmenize yarıyor chat. Ama bu custom build en azından bir kişi kestikten sonra devam edebilmenizi sağlayacak. Bak Kha'Zix'in hatası. Top lane'de hiçbir işi yok şu anda. Top lane'de olmamalıydı Kha'Zix. Alameti pinkliyorum takımıma. Bunu alıp hemen bot side oynayalım. Hızlıca alalım ama. M F ne yapıyorsun orada? M F ne yapıyorsun kanka?
Anlamadım chat. Çok mantıklı hareket etmiyor adam. Ama sıkıntı yok. Ee, oyunu kazanıyoruz. Ejderlerin hepsini aldık. Smite'ı bilerek atmıyorum. Hemen şuraya ulti atabilirim diye. Smite'im üstünde kalsın diye. Sorun değil. İyiyiz chat. Şu an bayağı iyiyiz bu arada. Ee, şu an şuraya dive atabiliriz. Ama önce şunu açmam lazım öncesinden. Güvenemiyorum abi takıma. Canon, e, Cannon'ın gelmesi lazım. Şunu bir açalım. Kuleyi bir alalım. Bakalım oyun ondan sonra nereye gidecek. Hadi bakalım. Al kardeşim kuleyi. Adamsın alamet. Devam ki, devam ki, devam ki. Devam ki chat. Takım ne yapıyormuş? Takım ne yapıyormuş? Chat gördüğünüz gibi Nami'den de flash aldık hemen. Ah be. Cannon, Cannon kesecek o kardeşimizi. Aynen öyle. Kha'Zix'e de Q tut. Bak Q'muz tuttu ya. Kha'Zix görünmezken bile takip edecek şimdi onu. Bizim Q'muz. Bunun üzerindeyken de hızlı koşuyoruz aynı zamanda chat. Neredesin Kha'Zix kardeş? Q'm tuttu mu? Hop şuradan W yiyeceğiz Vel'Koz'dan. Sıkıntı değil. Sorun da değil. Savaş chat, savaş ya. Ama beraber oyna. Bak Fear attık ya, salıyorum M F'ye. M F'de kill alsın. Hop Teemo şurada şey basmayın mantara. Tertemiz oyun chat. Tertemiz oyun. Mantar varsa W ile basalım. Aynen W'müzü de counterlayabildik. Chat. Oynayış budur. Muhteşem bir skor. Videoyu ilk denememde oldu. Elise videosunda ilk denememde oldu. Karthus videosunda ilk denememde oldu. Yani buna yürekten inanabilirsiniz. Maç geçmişine bakabilirsiniz hesabın. Güzel oynuyoruz. Yani size anlata anlata oynuyorum. Tryhard tam focus oynasam tabii ki daha farklı şeyler olabilir. Ama biz oyunun içinden geçmeye çalıştığımız için... Bir dakika bakalım bir şey var mı orada? Yok, tamam. Şimdi chat base'e atıyoruz. Base'de şu an almamız gereken item rakip takıma göre. Bakalım. Şu, şu, şu. Şu an bir sihir içen bize gü- güzel gidebilir chat. Çünkü açıklayacağım sebebini de sihir içen. Sihir içen güzel bir tercih olacaktır. Çünkü karşıda Teemo var. Teemo'nun kasma ihtimali var. Vel'Koz şu an iyi durumda zaten. Ve ayrıca Nami var. Şimdi üç tane A P var karşıda. Sihir içen bizi ayakta tutacak. Aynı zamanda Sihir içenin pasifi devreye girdiği zaman outplay etme şansımız artacak. Yani Sihir içen e, pasifi devreye girdiği zaman A D hero'ları da outplay etme şansınız artacak chat doğal olarak. Bak Vel'Koz yaptığım bir hata kardeşim şu anda. Ama flash atarsan olmaz ki bu iş. Q atacağım, ölecek. Seni de keseceğim, seni de keseceğim, seni de keseceğim. Chat. Oynayış budur. Oyun budur. Flash'ını aldık, bariyerini aldık Vel'Koz'un. Güzel oyun chat. Ona gitmiyorum, kesecekler zaten. Artık kessinler onu da yani. Zayıf bir jungler var karşıda. bir ve bir kaç kere kestik. Oyunu domine ettik. Şimdi chat. E, hemen takıma Baron. Baron'a Barona gelin diyecektim chat. <laughs> Ya abi ya bak, size bir şeyler öğretmeye çalışıyorum canlarım. Ama bir anda adamlar F F veriyor. Ama videonun her saniyesini dolu dolu sizlere anlattığıma inanıyorum. Ve plat iki olduk. Muhteşem bir şekilde. Cansınız chat. Oyun böyle domine edilir. Farklı hero'lar gelmesini istedikçe siz ben de farklı hero'lar at, yani atmaya çalışacağım. En fazla hasarı biz atmışız. Bu önemli değil. Oyunu domine etmek önemli chat. Elise'de oyun taşıdık. Karşıda zaten her oyun taşıyoruz. Nocturne'de de taşıdık ilk denemede hepsinde. Sıradaki hero'yu da siz söyleyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere canlarım.
That's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where.